yirminci yüzyıl insanlığın yönünü değiştiren bir kırılma dönemidir. Bu yüzyılın ilk çeyreği imparatorlukların çöküp halkların tarih sahnesine çıktığı, tahtların devrilip ideolojilerin yükseldiği bir dönemdir. bin dokuz yüz on dörtte patlayan Birinci Dünya Savaşı Avrupa sınırlarını aşarak dünya düzenini kökünden sarstı. Savaş bittiğinde haritalar değişmişti. Ama asıl sarsıntı fikirlerdeydi. Rusya'da Çarlık devrilmiş, Bolşevik devrimi bir çağ kapanışının simgesi olmuştu. Aynı yıllarda Osmanlı tarihe karışıyor, Anadolu'da küllerin içinden yepyeni bir cumhuriyet doğuyordu. Almanya'da ise Versay Antlaşması'nın aşağılayıcı şartları halkı öfke ve çöküntü içinde bırakmış, bu ortamda kitlelerin duygularını yöneten radikal ideolojiler palazlanmaya başlamıştı. Bir tarafta insanlar akla, bilime ve yeniden inşaya yöneldi, diğer tarafta ise halk öfkeyi siyasi araç haline getiren karanlık liderlerin peşinden gitti. İşte tam da bu ortamda biri Ankara'da, ötekisi Berlin'de iki adam adım adım tarih sahnesine çıktı. Mustafa Kemal Atatürk ve Adolf Hitler. Aynı çağda doğdular. Aynı savaşların gölgesinde yükseldiler. Ama biri halkını özgürleştirdi, diğeri halkına boyun eğdirdi. Biri cumhuriyeti kurdu, diğeri diktatörlüğü inşa etti. Ve şimdi bu belgesel bu iki ayrı dünya görüşünü anlatacak. bin dokuz yüz yirmilerin sonu. Avrupa'nın kalbinde devasa bir dönüşüm sancısı sürerken iki lider aynı dönemde yükseliyordu. Biri imparatorluğun küllerinden laik, çağdaş bir cumhuriyet inşa ediyor, halkına kendi kaderini tayin etme hakkı veriyor, diğeri ekonomik buhranı fırsata çevirip halkına korku ve üstünlük ideolojisi aşılayarak totaliter bir rejimi örgütlüyordu. Mustafa Kemal Atatürk ve Adolf Hitler aynı yüzyılın figürleri ama ayrı dünyaların kurucularıydı.
Atatürk askeri bir dehadan fazlasıydı. O cehaleti eğitimle, dogmayı bilimle, teslimiyeti anayasal yurttaşlıkla yenen bir aklın temsilcisiydi. Almanya'da ise Hitler, Birinci Dünya Savaşı'nın yarattığı travmadan nefreti devşiren bir dil üretiyor, Alman ulusunu üstün ırk masalıyla hipnotize ediyordu. Atatürk halkını geleceğe hazırlarken Hitler onları geçmişe zincirliyordu. Atatürk yurtta ve dünyada barışı ilke edinmişken Hitler dünyayı yeniden şekillendirmek için savaşı yüceltiyordu. bin dokuz yüz otuzların ortasında Ankara'da reformlar birbiri ardına yürürlüğe giriyordu. Kız çocukları okula gidiyor, Latin alfabesiyle okuma yazma oranı hızla artıyor, üniversitelerde yeni bilimsel programlar başlatılıyor, çağdaş eğitimin temelleri atılıyordu. O sırada Berlin'de akademisyenler ideolojik gerekçelerle üniversitelerden atılıyor, kitaplar meydanlarda yakılıyor, Hitler gençliğe yalnızca itaati öğretiyordu. Atatürk toplumun en kırılgan kesimlerini ayağa kaldırmak için devrimler yaparken, Hitler farklı olan herkesi dışlamak ve susturmak için kanunlar çıkarıyordu. İki liderin yolu hiç kesişmedi. Ama gölgeleri sık sık yan yana anıldı. Öyle ki Hitler bir keresinde Atatürk bir öğretmendir. Mussolini onun ilk, ben ise ikinci öğrencisiyim diyerek ona duyduğu hayranlığı dile getirdi. Oysa o sözlerde anlaşılmayan bir derinlik vardı. Atatürk gücünü halkından alıyordu ve halkı için sorumluluk alıyordu. Hitler ise gücünü halkını manipüle ederek yükseltiyordu. Ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı Türkiye'nin üzerine büyük bir sessizlik çökerken Almanya'da Adolf Hitler Atatürk'ün ölümüne ilişkin bir taziye mesajı gönderiyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve Türk halkına, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı Atatürk'ün ölümü üzerine kendim ve Alman ulusu adına en derin üzüntülerimi bildiriyorum. Büyük bir asker, dahi devlet adamı ve tarihi bir şahsiyet kayboldu. Yeni Türkiye Cumhuriyeti ile nesilden nesile devam edecek büyük bir anıt oluşturdu. Bu cümle bir liderin ölümünden sonra gelen nezaketten fazlasıydı. Kendi ideolojisini başka bir liderin ışığıyla meşrulaştırmaya çalışan bir yansımanın itirafıydı.
Almanya'da haberin yayıldığı sabah tüm devlet kurumları Atatürk'ün ölümü üzerine bayrakları iki gün yarıya indirmişti. Tarih aynı çağda yaşayan iki büyük yükselişi kaydetti. Biri bilimi, hukuku, laikliği ve kadın haklarını kurumsallaştıran bir inşa süreciydi. Diğeri ırkçılığı, korkuyu ve yıkımı sistemleştiren bir çöküş. Bu, o iki yolun hangi zihniyetlerle çizildiğini gösteriyordu. Biri geçmişe bağlı kalan bir karanlıkta kayboldu, diğeri geleceğe akıl yoluyla iz bıraktı. bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'da Nazizm yükselişe geçtiğinde Ankara bu yeni dalganın sadece ideolojik değil, jeopolitik bir tehdit olabileceğini erkenden sezinlemişti. Atatürk, Hitler'in otoriter söylemini, baskıcı uygulamalarını ve yayılmacı hayallerini yakından izliyordu. Ancak ona doğrudan düşmanlıkla değil, tarihsel sağduyuyla yaklaşmayı tercih etti. Çünkü onun için dış politika çatışmayla değil, dengeyle yönetilmeliydi. Fakat bu denge arayışı asla bir onaylama anlamına gelmedi. Aksine Atatürk için Nazi ideolojisi Avrupa'nın kendi iç patlamasına gebe, kırılgan bir hastalığın ilk semptomlarıydı. Dönemin bazı diplomat notlarında Atatürk'ün Almanya için yeni düşmanlar yaratarak yükselen bir lider sonunda kendi yıkımına neden olur dediği aktarılır. Hitler'e dair kamuoyuna dönük bir açıklama yapmamış olsa da çevresine bu rejimin uzun vadede sürdürülemez olduğunu düşündüğünü belirtmiştir. Almanya'daki gelişmeler karşısında Atatürk'ün iç siyasette attığı adımlar çok daha net bir duruş sergiliyordu. Türkiye, Nazi Almanyası'nın ötekileştirdiği akademik dehalara üniversitelerde kürsüler açıyor, bilimsel üretimi korumaya alıyordu. bin dokuz yüz otuz üç üniversite reformu işte bu vizyonla yapıldı. Einstein'ın bizzat yazdığı mektuptan sonra onlarca Alman bilim insanı Türkiye'ye geldi. Fizikçiler, felsefeciler, hukukçular, mimarlar. Almanya'da yakılan kitapların yazarları o sırada İstanbul'da, Ankara'da yeni bir nesli yetiştiriyordu. Atatürk, Nazizmin aksine ırk merkezli bir ulus anlayışını hiçbir zaman benimsememişti. Onun ulus tanımı soyla değil, ortak geçmişle, ortak hedefle ve en önemlisi ortak akılla kuruluyordu.
Hitler'in üstün ırk anlatısının tam aksine Atatürk, Türklük kavramını kapsayıcı, anayasal bir yurttaşlık çatısı olarak tanımlıyordu. Bu yüzden onun rejimi Nazi ideolojisinden hem zihinsel hem yapısal olarak farklıydı. Ne ayrımcı yasalar vardı, ne Hitler'in başlattığı gibi bir dışlayıcı militarizm. Atatürk Almanya'nın geleceğinin belirsizliğini sezmişti. Onun düşüncesine göre bu ölçüsüz yükseliş Avrupa'yı yeni bir yıkıma sürükleyecekti. Savaş yılları geldiğinde o artık hayatta değildi. Ama onun dış politika çizgisi Almanya ile mesafeli ama akıllı bir ilişkiler yelpazesi kurmuştu. Kiminle dost olunacağını, kimin izlenmesi gerektiğini tarih önünde aklın diliyle kayda geçirmişti. Ve Nazizm karşısındaki bu tarafsız ama bilinçli tavır aslında o dönem dünyasında çok az liderin gösterdiği ahlaki bir duruştu. Çünkü Atatürk için devlet kurmak sınırlar çizmekten ibaret değildi. Değer inşa etmekti. Bu değerler ise hiçbir zaman öfke, nefret ya da üstünlük iddiası üzerine kurulamazdı. bin dokuz yüz otuzların başından itibaren Adolf Hitler, Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekleştirdiği devrimleri ve Türkiye Cumhuriyeti'nin dönüşümünü yakından izliyordu. Onun gözünde Atatürk, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından çöken bir imparatorluktan güçlü bir ulus devlet çıkaran sistemli ve disiplinli bir lider profiliydi. Hitler'in Atatürk hakkında doğrudan söylediği sözlerden biri, Atatürk bir öğretmendir. Mussolini onun ilk öğrencisidir, ben ise ikinciyim ifadesidir. Bu cümle Hitler'in ideolojik bir yakınlıktan çok güçlü liderlik modelini duyduğu yüzeysel bir hayranlığı yansıtıyordu. Bu söylem özellikle Nazi propaganda aygıtı tarafından işlenmiş ve Türkiye'nin modernleşme süreci Almanya'daki totaliter yapı inşasında stratejik bir ilgi konusu haline gelmiştir. Dönemin Nazi resmi gazetesi Völkischer Beobachter başta olmak üzere birçok yayın organında Atatürk'e dair övgü içeren yazılar yayımlanmıştır. Bu yazılarda özellikle Atatürk'ün merkeziyetçi yönetim anlayışı, geleneksel yapıları tasfiye etme gücü ve halkı yeniden örgütlemesi ön plana çıkarılmıştır. Ancak bu övgülerin odağında Atatürk'ün laiklik anlayışı, hukuk devleti inşası ya da kadın hakları gibi unsurlar yer almamış, sadece güçlü liderlik yönü, total otorite kurma becerisi öne çıkarılmıştır. Nazi yönetimi için Atatürk, devleti yeniden kuran bir modeldi fakat temsil ettiği değerler Nazi ideolojisiyle taban tabana zıttı. Ayrıca Goebbels'in günlük notlarında Türkiye'nin modernleşme hamlelerinin özellikle tek liderli yapı, bürokrasinin yeniden yapılandırılması ve milli birlik konularında Nazi yönetimince dikkatle analiz edildiği görülür. Ancak bu analizler hayranlıktan çok faydacı bir gözle yapılan taktiksel değerlendirmelerdir.
Atatürk'ün halkı bilinçlendirerek dönüştürmesiyle Hitler'in halkı manipüle ederek yönlendirmesi arasında derin bir zihniyet farkı vardır. Atatürk'ün kurduğu rejim bilimsel, laik ve anayasal temellere dayanırken Hitler kendi iktidarını mitlere, korkuya ve üstünlük söylemine yaslamıştır. Sonuç olarak Hitler'in Atatürk'e duyduğu ilgi sadece bir projeksiyona dayanıyordu. Onun reformlarının arkasındaki felsefeyi kavrayamadı. Sadece dışsal başarılara odaklandı. Bu nedenle Atatürk onun gözünde bir rol modeli olamadı. Nazi propagandası Atatürk'ü sevmedi. Onu da bir araç gibi görerek kendi anlatısına uygun biçimde eğip bükmeye çalıştı. Ancak tarih bu çarpıtmayı yutmadı. Atatürk'ün kurduğu rejim bugün hala çağdaşlığın simgesi olarak ayakta dururken Hitler'in sistemi tarihin lanetlenmiş ideolojileri arasında unutulmaz bir uyarı olarak kaldı. Atatürk ve Hitler aynı dönemde sahneye çıktılar ama devlet inşa etme anlayışlarında aralarındaki fark insanlık anlayışındaki derin bir uçurumdu. Atatürk bir milletin kaderini akıl, hukuk ve eğitimle yeniden yazarken Hitler kendi halkının üzerine bir ırkçılık gölgesi indiriyor, korku kültürünü susturucu bir araç olarak kullanıyordu. Atatürk'ün Cumhuriyeti halkı yurttaş yapan bir proje üzerine kuruldu. Seçme hakkı, eğitimin yaygınlaştırılması, kadınların kamusal alana taşınması ve anayasal yurttaşlık fikri onun gözünde modernleşmenin ötesinde bir şeydi. Onurlu bir varoluştu. Laiklik onun devlet aklının temeliydi. Çünkü özgürlüğün teminatı inançla yönetmek değil, inanca özgürlük tanımaktı. Buna karşılık Hitler'in devleti bir üstün ırk masalı üzerine inşa edilmişti. Doğuştan gelen kimliklere göre hak dağıtan, düşman yaratmadan yaşayamayacak bir rejim inşa etmişti. Biri kadını görünür kılarken diğeri sadece çocuk doğuran bir figür olarak tarif ediyordu. Atatürk her vatandaşı potansiyel bir akıl yürütme öznesi olarak görüyordu. Hitler halkı kitle haline getirip tek bir ideolojinin kurbanı yapıyordu. Bu iki devlet anlayışı aynı çağda doğmuştu ama aynı gelecek için değildi. Biri barışın toplumsal kurallarını inşa ediyordu, diğeri savaşın psikolojisini kurumsallaştırıyordu. Atatürk'ün rejimi hukuku yüceltti, Hitler'inki hukuku araçsallaştırdı. Atatürk bir halkı devlete ortak etti, Hitler devleti tek bir adamın iradesine bağladı. Aynı dönemde, aynı kıtada iki yapı yükseldi. Biri ilk önce kendi halkına söz hakkı verirken diğeri onları sessizliğe mahkum etti. Ve işte bu yüzden biri tarih boyunca örnek alınırken diğeri hep nasıl yapılmamalının karşılığı olarak hatırlandı.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı saat dokuzu beş geçerken Türkiye'de zaman durmuş gibiydi. Ankara'da yas vardı. Ama sessizlik yalnızca sınırlar içinde değildi. Çünkü Atatürk'ün ölümü Berlin'den Tokyo'ya, Şam'dan Moskova'ya kadar yankı buldu. O yüzyılın kaybettiği en büyük liderdi. Almanya'da Adolf Hitler Türkiye Büyükelçiliğine özel temsilci gönderdi ve Atatürk için yayımladığı taziye mesajında büyük bir asker, dahi bir devlet adamı diyerek onun mirasını selamladı. Nazi gazeteleri Atatürk'ü bir dönemin yeniden doğuşunun öncüsü olarak gösterdi. Ama bu övgüler politik bir nezaketten çok güç karşısında duyulan saygının itirafıydı. Sovyetler Birliği'nde gazeteler Atatürk'ün adını manşet yaptı. Pravda ve İzvestiya onu yeni Türkiye'nin kurucusu ve Türk-Sovyet dostluğunun mimarı olarak anarken Dışişleri Bakanı Litvinov Ankara'ya telgraf çekip onun insanlık adına verdiği mücadeleyi vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Başkan Roosevelt duyduğu derin üzüntüyü tek bir cümleyle ifade etti. Tanışmak isterdim. Geç kaldım. İngiltere'de Winston Churchill Atatürk'ü modern Türkiye'nin mimarı olarak tanımladı ve onun zaferini yalnız savaşla değil barışla kazandığını söyledi. Arap dünyasında ise gazeteler onu bir mucize, yıkıntıdan medeniyet çıkaran lider olarak yazdı. Lübnan'da, Suriye'de, Filistin'de Atatürk için ağıtlar yayınlandı. Japonya'dan Balkanlara, İran'dan Fransa'ya kadar devletler ya bayrak indirdi ya da özel açıklamalar yaptı. Atatürk'ün cenazesi bir çağın kapanışıydı. Çünkü o bir milletin içinden çıkan ama artık tüm insanlığın ortak hafızasında yer alan bir figürdü. Ölümünden sonra gelen bu taziye dalgası onun savaş meydanlarından çok düşünce meydanlarında kazandığı zaferin küresel tanıklığıydı. Liderler saygı duruşuna geçtiğinde dünya bir soru sormadan edemedi. Bu adam nasıl oldu da kısa bir sürede bu kadar çok şeyi değiştirdi? Ve o gün anlaşıldı ki bazı ölümler koca bir devri sessizliğe gömer. Ama bazı isimler o sessizliğin içinde daha da gür seslenir. Atatürk tam da böyle anıldı.
Atatürk, imparatorluğun enkazından rasyonel bir devlet inşa etti. Kurumları akılla donattı. Yasaları laikleştirdi. Eğitimi bilimselleştirdi. Ve milleti birey olmaya çağırdı. Onun gözünde liderlik toplumun önünde yürümekti. Yol göstermekti. Ama asla üstüne çıkmak değil. Hitler ise başka bir yol seçti. Halkı geçmişin hayaletiyle avuttu. Bir ulusun öfkesini başka halklara yöneltti. Hukuku kişisel iktidarına bağladı ve sonunda Almanya'yı insanlık tarihinin en büyük yıkımının faili haline getirdi. Atatürk'ün devleti kurumlarla, Hitler'inki sloganla yükseldi. Ve tarih tanıktır, sloganlar yakıldı, kurumlar kaldı. Bugün hala o iki yol önümüzde. Biri aklın, eşitliğin, barışın yolu, diğeri nefretin, ayrımcılığın, kutuplaşmanın. Biri halkına kendini inşa etmeyi öğretti, diğeri halkını bir adamın gölgesine hapsetti. Ve şimdi soru basit ama sert. Liderlik yüceltme midir, güçlendirme mi? Devlet korku mu verir, umut mu inşa eder? yirminci yüzyılın verdiği cevap açık. Atatürk'ün kurduğu miras hala ayakta. Çünkü o millete inandı ve inanarak kurdu. Hitler milleti kullandı ve kullanarak yıktı. Geleceği nerede arayacağımız işte bu iki yolun farkını bilmekle başlar. Bazen gerçekleri tarih kitapları değil, insanların yüreklerinde kalan cümleler anlatır. Çünkü bazı liderler insanlığın vicdan terazisini şekillendirir. Bu çalışmamız iki adamın adını ansa da aslında iki fikir arasında bir yolculuktu. Biri yıktı, biri kurdu. Biri ayırdı, biri birleştirdi. Biri halkını kendine bağladı, diğeri halkını kendine güvenmeye çağırdı. Biri ben olmazsam Almanya yok olur dedi, diğeri muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyerek halkına kendine değil kendi gücüne inanmayı öğretti. Biri Almanya benimle var diyerek Almanya'yı kendi benliğinde eritmeye kalktı, diğeri halkına devleti emanet etti. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi.
Ve tarih tüm unutturmalara rağmen unutmuyor. Çünkü gerçek zamanla değil vicdanla ölçülür. Bugün hala dünya siyasetinin eşiğinde aynı sorular dönüyor. Nefretle kitleleri sürüklemek mi, akılla toplumları dönüştürmek mi? Tarih cevapladı, dünya gördü. Şimdi sıra bizde. Belki de bütün bu anlatının özeti onun bir zamanlar kurduğu bir cümlede gizlidir. Ben manevi miras olarak hiçbir dogma, hiçbir donmuş ve kalıplaşmış kural bırakmıyorum. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.